Sen yine mi şeker yiyorsun anneciğim ya?
Anne, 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 anne bana mesaj geldi.
Ay ne oluyor? Ne oldu?
Babam kaçırılmış.
Ne? Babam mı kaçırılmış?
Anne evet.
Elif ne diyorsun? Kim kaçırmış babanı?
Anne bilmiyorum ama anne diyor ki babanı kurtarmak istiyorsan yarım saat içinde 500 bin doları getir.
Ne? Elif fidye mi istiyorlar bizden?
Evet.
Sen ne diyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Ver şu mesajı ver. Babanın kurtulmasını istiyorsan yarım saat içinde sana atacağım konuma 500 bin doları getir.
Evet.
Ne? Elif inanmıyorum, bizden fidye istiyorlar. Babanı kaçırmışlar.
Ne yapacağız?
Bir dakika dur, bir dakika, bir mesaj daha vardı. Bir dakika dur. Ne yazıyor burada? Sakın bir yanlış yapıp da polisi arama. Yoksa bir daha babanı göremezsin. <gasps> Polisi de arayamıyoruz. Elif ne yapacağız?
Anne tek başımıza gidemeyiz. Beraber yapamayız ki.
Elif birisinden yardım istememiz gerekiyor.
Birisinden yardım et. Evet.
Doğru söylüyorsun anneciğim. Poyraz Ali hala şeker mi yiyorsun? Oğlum babanı kaçırmışlar Elif. Paraları nasıl ayarlayacağız? Bizim o kadar paramız yok ki anneciğim.
Ne yapacağız anne? Nereden ayarlayacağız? Kimden alacağız hatta?
Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Bir dakika, onlara öyle bir oyun oynayacağız ki hem paraları vermeyeceğiz hem de babanı kurtaracağız. Var mısın?
Varım.
Ne yapıyoruz biliyor musun şimdi? Sen git çabuk dolarları getir. Çabuk. Koş üst kata. Ben de hemen kutuyu hazırlayayım. Ben kutuyu hazırladım. Elif hadi anneciğim gel buraya gel.
Anne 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 geldim. Anne bu kadar paramız var.
Sadece bunlar mı var? Bunlar asla yetmez.
Evet.
Ne yapacağız biliyor musun? Bak gel buraya. Kutunun altında böyle peçeteleri doldurdum, tamam mı? Çok para görünsün diye. Üstüne şimdi onları diziyoruz Elif. Aç bakalım, hadi bakalım anneciğim, onlara bir oyun oynayacağız, tamam mı? Elif oraya tek başımıza gidemeyiz anneciğim. Birinden yardım istememiz gerekiyor.
Hı.
Elif komşuyu alıp gidelim mi?
Babam desem babam da yok.
Tamam, komşuyu alıp gidiyoruz, tamam mı? Hadi bakalım, bana güven Elif. Getir bakalım paraları şöyle he. Şöyle güzelce diz bakalım, bütün paralarımız gidiyor Elif ya. Öyle yapma anneciğim, güzel dizmemiz lazım. Altındaki peçete görünmeyecek Elif. Öyle bir güzel dizeceğiz ki anlamayacaklar, tamam mı? Hadi bakalım.
Ne anlarlarsa bir oyun çevirdiğimizi.
Merak etme, o iş bende, tamam mı? Sen bana güven anneciğim. Hem babanı kurtaracağız hem de bu paraları vermeyeceğiz. Poyraz koy bakalım, aferin oğluma.
Vermeyecek miyiz bunları?
Hadi bakalım.
Hadi kutu hazır. Bir an önce Yola çıkalım.
Son olarak senden bir şey daha istiyorum. Senin dürbünün vardı ya, o dürbünü al ve çabuk buraya getir. Hemen yola çıkmamız lazım. Elif ben komşuyu arıyorum, o da bizle geliyor. Yalnız gidemeyiz, haydi bakalım.
Geçirdim dürbünü, her şey tamam, hadi gidelim artık.
Tut bakalım şunu, ben de telefonu alayım. Hemen bize attıkları konumu açıyoruz ve gidiyoruz babanı kurtarmaya, tamam mı?
Ha?
Elif haydi bakalım, planları devreye sokuyoruz. Nerede telefonumuz? İşte burada. Konumu buraya göndermişlerdi. Yarım saat süremiz var. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Ben komşuyu da aradım.
Evet.
Kapıda bizi bekliyor, tamam mı? O bizi götürecek. Haydi koş. Koş bakalım. Poyraz gel gel. Ah kapı da açık kalmış, görüyor musun? Poyraz bekle bekle.
Ne oldu?
Gel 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 Alican.
Ne oldu?
Sadık abini kaçırdılar. Hemen gitmemiz lazım.
Nasıl kaçırdılar? Hadi gidelim, hadi gidelim.
Bak gel gel. Polisi de arayamıyoruz. Tehdit ediyorlar bizi.
Hadi gidelim, çabuk gidelim hadi.
Sen bizi götürüyorsun, tamam mı? Elif hadi yürü. Para nerede? Paraları evde mi unuttun? Git al çabuk git. Paraları evde unutmuş ya. Bir şey söyleyeceğim. Bizden 500 bin dolar istiyorlar.
Hadi canım, o kadar mı istiyorlar?
Tabii tabii ama vermeyeceğiz. Parayı vermiyoruz, tamam mı? Heh, işte bak gel gel gel.
Tamam, hadi gidelim.
Bir dakika dur göstereyim sana da, dur Alican'a da göstereyim. Bak paranın altında ne var görüyor musun bak. İşte tuzak kurduk onlara bak. Vermeyeceğiz parayı.
İyi yapmışsınız, hadi gidelim.
Heh. Haydi bakalım yürü, polisi de arayamıyoruz. Elif koş. Hadi bakalım. Gidiyoruz, hemen takipteyiz. Konum bende. Telefonu da aldık Elif. Poyraz'la Elif de oturdu. Bakalım hemen şimdi gidiyoruz. Eyvah eyvah. Acaba çok uzaklaştılar mı ya? Konumu da bakmadım Alican, hadi. Konumu da açalım bakalım nereye götürdüler acaba. Dur bakalım eyvah. Hadi bakalım çıktık yola.
Anne ve babama bir şey yaparlarsa yetişebilecek miyiz?
Kızım merak etme Poyraz, sen niye gülüyorsun ya? Çok mu komik ya? Baban kaçırıldı. Bizden 500 bin dolar istiyorlar ya. Elif konuma baktım anneciğim, buradan 5 dakika uzaktalar.
Dönüyor.
Dön dön dön, bu tarafa doğru dönüyoruz Alican.
Dur, kaza yapacağız, dur bekle.
Yavaş ya, tamam. Ay, bak ben de panik yaptım gerçekten ya. Bir şey söyleyeceğim. Konuma da bak şimdi çok az kaldı, 2-3 dakika, tamam mı? Çocuklar sakin ol Poyraz, geldik bak, tamam mı anneciğim? Babana hiçbir şey yapamazlar, merak etme. Öyle bir planım var ki Elif, onları alt edeceğiz, tamam mı? Elif sence kim kaçırmış olabilir? Aklında var mı bir isim senin? Benim aklıma biri geliyor ama Elif söylemek istemiyorum ya. Daha önce sizi kim kaçırmıştı Elif? Evet, frontman olabilir mi acaba? Yine onun başının altından mı çıktı ama onun paraya ihtiyacı yok ki Elif. Niye bizden 500 bin dolar istesin ki?
Yani.
Neyse dur bakalım, az kaldı çocuklar.
Anne.
Gelmek üzereyiz.
Bak mesaj attılar.
Bu ne ya Elif, inanmıyorum. Babanı ağaca bağlamışlar. Gözlerindeki korkuyu görüyor musun? Elif altına da yazmışlar, girişteki sağdaki ilk banka parayı bırak. Hadi hemen in in in, çabuk çabuk çabuk. Hemen planlar devreye giriyor Elif. Dürbünün yanında mı? Elif dürbününü de al, hemen aşağı iniyoruz. Hadi bakalım. Poyraz arabada kalıyor, tamam mı? Poyraz'ı getirmiyoruz.
Anne
Poyraz biz babayı kurtarıp geliyoruz tamam mı anneciğim? Sen sakın yerinden kalkma. Haydi bakalım biz şimdi. Elif neredesin? Elif neredesin? Gel buraya gel gel. Tut paraları gel. Bir dakika gel yavaşça karşıya geçiyoruz gel. Dürbününü aldın mı? Gel. Gel gel gel. Çabuk düş önüme çabuk. Paralar benim elimde Elif kutunun içerisinde. Gel bakalım gel gel gel. Yavaşça bak bakalım. Bak bakalım orada görünüyor mu baban? Bak yavaşça. Bak bakalım. Elif ne yapıyorlar? Gördün mü bir şey?
Anne babam orada ağaca bağlamışlar bir de yanında Squid Game askeri bir de lideri var.
Hii! Ne? Ya onlar kaçırmış olmalı Elif. Gel bakalım gel gel. Tamam bırak dürbünü görmesinler gel. Parayı tut parayı tut. Gel tut bakalım tut. Girişte.
Girişteki bank dedi.
Evet girişte. Bu tarafa gidiyoruz anneciğim. Gel gel gel. Parayı oraya bırakacağız. Gel gel yavaş yavaş yavaş. Yavaş anneciğim gel gel bak hiç kimse yok görüyor musun Elif? Bizi nereye getirdiler anneciğim? Gel bakalım şöyle. Bankın altına mı dediler? Ne diyorlardı Elif?
Banka bırakın dedi bak.
Mesajda. Banka bırakın tamam. Gel bakalım yavaşça bırakıyoruz burayı şimdi. Gel gel gel. Şşş, gel. Koş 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 koş. Bak bakalım dürbünle geliyorlar mı? Elif onlar geliyorsa hemen biz babanı kurtaracağız orada tamam mı? Hadi gel bakalım şimdi. Aç bakalım dürbününü aç aç aç.
Anne şimdi gidiyorlar parayı almaya.
Gidiyorlar mı? Hadi bakalım planları devreye sokuyoruz.
Anne gittiler koş.
Koş koş gittiler koş koş koş. Hadi Elif babanı kurtarıyoruz Elif. Nerede? Evet burada burada görüyor musun? Ağaca bağlamışlar onu. Aç ağzını. Ay, ne oldu? İyi misin sen? Ne oldu? Ne yaptılar sana ya? Niye kaçırdılar? 500 bin dolar istediler bizden.
Çabuk çöz beni, çabuk çöz.
Parayı getirdim. Parayı oraya koydum.
Nasıl parayı koydun?
Evet ne kadar para varsa evde.
Çöz beni, çöz, çöz beni, çöz, çabuk çabuk.
Hepsini getirdim.
Beni çöz, beni çöz.
Çabuk.
Bana bak, Poyraz nerede?
Arabada Poyraz bizi bekliyor.
Siz gidin, ben onların ne yapacağımı biliyorum. Çabuk siz gidin.
Tamam Elif koş biz gidiyoruz. Bizim işimiz bitti.
Elif al şunu. Ben onların ne yapacağımı biliyorum.
Hadi bakalım.
Siz gidin, kafa yapma.
Biz de gelelim mi? Gelelim mi biz de?
Yok yok, siz gidin, siz gidin, siz gidin, siz gidin.
Ne yapıyorsun? Tek başına nasıl baş edeceksin onlarla? Biz de gelelim seninle.
Siz gidin, gidin, siz gidin.
Elif koş arabaya gidiyoruz. Elif yürü.
Elif siz araba gidin.
Ay çok üşüdüm.
Koş koş. Yürü yürü koş. Koş arabaya gidiyoruz. Koş anneciğim.
Sen kaçma, kaç, kaç gel.
Elif bir ses geldi. Sen koş Elif koş. Sen arabaya bin anneciğim Poyraz'ın yanına. Ben babana bakıp geliyorum. Bir şey oldu galiba orada. Eyvah. Kime vurdu acaba? O ses de neydi öyle? Ne oldu? Neredeler hani kaçtılar mı?
Kurtardım parayı. Kaçtılar.
Kaçtılar mı? Parayı aldın mı bakayım?
Kurtardım.
Paralar nerede? Buraya maskeleri de mi aldın?
Bak hepsini aldım.
Maskelerini de almışsın.
Ama yüzlerini çıkartamadım.
Kimdi? Görebildin mi?
Tanıyamadım.
Hava karanlık nasıl göreceksin ya?
Hadi gidelim, hadi gidelim buradan hadi.
Hadi koş koş hadi çocuklar arabada bekliyor.
Çabuk çabuk gitme yalnız hadi.
Hadi gidelim.
Koş.
Gel gel neyse ki paraları aldık bari. Hadi gel bakalım.
Koş koş koş.
Koş koş koş.
Poyraz korkmadı değil mi?
Ben polisi aradım biliyor musun?
Aradı mı?
Evet az önce aradım ben polisi. Yok yok Poyraz korkmadı merak etme.
İyi yaptın. İyi tamam hadi.
Arabada bizi bekliyor. Haydi bakalım gidelim.
Hadi gidelim.